Merhaba sevgili dostlar. Kanalıma ve videolara hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Pandemi nöbetinin ikinci videolarına devam ediyoruz sevgili dostlar. Sohbetimiz yarıda kaldığını düşündüm ve devamını çekmek istedim. Çünkü dışarıda çıkamıyorum, yağmur yağıyor, belki ses geliyordur. Biraz odada mahsur kalmış gibiyim. Mahsur kaldım ne demekse. Dolayısıyla ortam güzel, oda sıcak, çayımızı yaptık. Gelen giden de yok. Bu yağmurda şef mi falan da, şefler falan da gelmez. Dolayısıyla kalan videodan sohbetlerimizi devam edelim. Ne konuşacağız, ne konuşacağımızı bilmiyorum. Kırmızı tuşa başlık, bastıktan sonra e, aklıma ne gelirse konuşuyorum. Bazen planlı, bazen plansız. Umarım hoşunuza gidiyordur. E, güvenlik mesleğiyle alakalı tabii daha çok konuşuyorum. Lakin e, tabii sosyal medya, YouTube özellikle diğer Facebook, Instagram gibi değil. Yani kişiye özel değil. Burası herkese açık bir mecra, kanal. E, herkesin erişebileceği, istediği konuyu araştırıp bulabileceği bir kanal. Bunun da farkındayım. Dolayısıyla otel yazdığında belki benim videolar ya da bir işte bir küfür yazdığında ya da benim e, videolarda herhangi biri ya da bir Rus hatun, Rus manita nasıl yapılır diye yazdığında, ki çoğu arkadaş yazıyor, bizim videolarda mutlaka birkaç tanesi çıkıyor olabilir. Dolayısıyla adam bunları izleyerek diğer videolarda da geçiş yaparak belki kafasında bir şeyler oluşur. Ya da tatile çıkmak isteyen ailesiyle, çocuğuyla, manitasıyla e, mutlaka bu kanala uğrar. Uğraması da lazım. E ben de kanalı bizim mesleğe has, bizim mesleğe sabitlemek istemiyorum. Arada e, bu meslek, yani bu turizm sektörüyle de alakalı konuşuyorum ki işte oteller nedir, ne olur, ne biter, daha detaylı ileride anlatacağım bunları. E, buraya gelecek insanların da bilgisi olsun. E, niye böyle bir şey söylüyorum? Çünkü e, yüzde doksan genel olarak bu Anadolu insanının bir e, turizm sektörüyle alakalı konuşuyorum. Bir tatil kültürü yok. Yani bizimdeki tatil kültürü şu. Kurban geldiği zaman köye annemizin babamızın yanına gideriz. İşte büyük baş küçük baş keseriz. Değil mi? Halamız, dayımız, amcamızla. Ramazan olursa memleketimizde geçirmeyi isteriz. Ya da bir özel günlerde ailemizin yanında olmak veya onları yanımıza çağırmak isteriz. Tatilimizi de, bayramımızı, seyranımızı hep memleket merkezli e, program yapıyoruz. E, çoğunluk olarak konuşuyorum tabii ki. Ama hiçbir zaman böyle büyük büyük beş yıldızlı bir otele gideyim, burada nasıl tatil yapılır, fiyatlar nelerdir? Belki araştırıyordur çoğu insan ama fiyatlardan dolayı da gelemiyordur. Ee, Belki küçük otellere, belki de bir kaplıcaya maplıcaya, Afyon'dur, Denizli, Menizli, oralara çok giden özellikle ihtiyar kesimi çok fazla oluyor, emekli kesimi. En fazla kaplıcaya gidiyorlardır. Dolayısıyla ben istiyorum bütün memleketin insanı gelsin bu tür otellerde, büyük e, işletmelerde tatilini yapsın. Ucuz olsa da yapsın tabii ama ucuz değil. Yapsın, görsün bu kültürü, buradaki sistemi, ne oluyor, ne bitiyor, burada nasıl tatil yapılır, buradaki denizden, güneşten, kumdan faydalansın istiyorum yani. Özellikle gençler, çocuklar. Onların daha çok ihtiyacı var. Hem de çok çalışan insanlarız. Biz Türkiye'de bakmayın yani. Az kazanıyoruz. Çok çalışıp az kazanıyoruz. E paramızın da pek kıymeti yok. Elin gavuru niye geliyor buraya on beş yirmi gün tatil yapıyor? Yani Euro dokuz lira, Avro, Avro dokuz lira, dolar sekiz lira. Dolayısıyla adam belki bir aylık maaşına Türkiye'de böyle büyük bir otelde her şey dahil yiyip içip mikişip gidiyor. Rahat rahat. Yani biz de en fazla Cuma'ya gidebiliyoruz işte. Tatil günümüzde. Ya da köyde annemizin, ailemizin yanına gidebiliyoruz. Maalesef borç harç. Neyse. Konuyu dağıtmayalım fazla. Güvenlikçi arkadaşlarıma da inşallah bu videolarda faydalı olduğumu umuyorum. Oluyorumdur inşallah. E zaman zaman ağzımızdan küfür çıkıyor ya da e, eleştirilerimizde dozunu kaçırabiliyoruz. Ama bazı kelimeleri de söylemeyince e, maksat yerini bulmuyor. İşte yavşak sektör dediğim zaman turizm sektörüyle alakalı bak mesela değil mi? Sayfalar dolusu yazsan, saatlerce konuşsan turizm sektörüyle alakalı ya da özel sektörle bu kadar etkili olmaz. Yavşak deyince <laughs> etkili oluyor. Niye? Karşıdan biri diyecek ki sen bize nasıl yavşak diyorsun? Ama böyle düzgün ve kibar cümleler kullanarak konuştuğunda anlaşılmıyor. Yavşak sektör çünkü. Buraya gelip bayanlardan bozulup e, giden çok arkadaşımız oldu. Veya buraya ayak uyduramayıp ailesinin yanına dönen çok arkadaşımız oldu. Ki öyle olması iyi bir şey. Özellikle bayanların buraya gelmelerini pek ben taraftar değilim. Gelen olursa da gelirseniz de e, bu videolarda ola ki bir yerlerde izliyorsanız tek başınıza gelmeyin. Mutlaka bir bayan arkadaşınızla gelin. Bayanlar için söylüyorum. Bayanların çalışabileceği sektör değil. Ne yazık ki çok detaylı anlatmak istemiyorum. Burası e, çakalların ve namert alçakların çok olduğu bir sektör. Burada adamı affedersiniz ayakta götürürler. Acımazlar. Çok iyi yaklaşırlar. Şeytan sağdan yaklaşırmış. Şeytan çakal çok.
Yani birçok anlamda bozulur gidersiniz. Ee, ama ben daha çok erkekler, bizim hemcinslerimiz, güvenlik olur, işte meydancı olur, katçı olur, ne karın ağrısıysa buraya geldiklerinde mutlaka hem meslek sahibi olurlar, hem paralarını biriktirirler. Ya tutucuysanız, çalışmakta gözü olanlar için söylüyorum daha çok. Hani manita falan filan diyoruz ama tabii bunu meslek meslek edinip de bu işlerin peşine düşerseniz götü başı doğrultamazsınız, evin yolunu bulamazsınız. Ee, çalışacak arkadaşlar için de bulunmaz bir fırsat. Buralar sadece güvenlik değil. Az çok okuma yazması olan bir insan burada her türlü iş bulabilir, çalışabilir. Güvenlik olarak da çok fazla güvenlik işini gözünüzde büyütmeyin. Yani mesleği ayağa düşürün anlamında demiyorum. Yani şöyle bir hayale kapılmayın, şöyle bir düşünceye kapılmayın. Otelde de çalışacak olsanız, sanayide de çalışacak olsanız, bir sitede güvenlik olarak da çalışacak olsanız, ciddi ciddi böyle kendinizi asker psikolojisine falan sokmayın. Ee, eskiden böyle T G R T'de Mehmetçik programı vardı. Bizler çocukken, bebekken onu izlerdik. Sonra askere gittiğimizde de öyle şeyler olacağını, yaşayacağımızı zannederdik. Ama onların çoğu kamera çekiminden ve filmlerin birleştirilmesinden ibaret. Askerlik böyle elinde tüfek atlamak, zıplamak olmuyor. Gidiyorsun patates soyuyorsun ya da işte silahlık nöbeti tutuyorsun ya da koğuş sorumlusu oluyorsun. Hiç alakasız yerlerde akşama kadar eğitim yapıyorsun. Akşama kadar eğitim yapıyorsun. on sekiz ay boyunca. Şimdi altı aya düştü gerçi de. Diyeceğim o. Yani oraya gittiğinde adam doktordur, hakimdir ya da bir yerde yöneticidir. Gittiğinde er olarak esas duruşta bekliyorsun işte. Ee, karşındaki yirmi yaşında çocuğun karşısında o da sana basıyor fırçayı. kırk yaşındaki bir abisi pozisyonunda birine fırçayı basıyor. Dolayısıyla e, lafı uzatmayayım. Yani bu mesleği gözünüzde büyütüp de böyle lan ben turizmde özel güvenlik olarak çalışacağım, bak videoları da izledim. E, beni orada süpermen olarak karşılayacaklar falan diye <laughs> aklınıza gelmesin. Şöyle karşılarlar. Adamın personele ihtiyacı vardır. E, seni de görmüştür. Eli yüzü düzgün. O bilir zaten hangi malı nasıl alacağını, kullanacağını bilir. Müdürden bahsediyorum, güvenlik müdüründen. Özellikle asker emeklileri bunlar iyi bilirler. Psikolojik eğitim aldıkları için onlar. Ama aldıkları psikolojik eğitim seksenler döneminden kalma eğitim. Şimdiki eğitimlerle alakası yok. Onun için tosluyorlar duvara. Anlaşamıyorlar bizlerle. Neyse. Sana bakar, eli yüzü düzgün, ağzıyla laf yapıyor. Sana aslansın, kaplansın. Tamam, birkaç gün yanından geçerken selam verir. Sen zannedersin ki dünyanın en iyi adamı, en iyi güvenlik müdürü.
Onun da birkaç yalakası vardır. Onlar da sana selam kelam, o merhaba, iyi misin? İyiyim. Ondan sonra sezon bitinceye kadar sana köserler. Olmadık yerde nöbet yazarlar. Nefes alamazsın, başını kaldıramazsın. Ondan sonra bir daha da dersin ben buraya gelirsem Ankara'nın dikmeni, bir daha gelirsem öp beni dersin. Veya dayanamazsın. Çıkarsın diğer otele girersin. Orada da aynı benzer şeylerle karşılaşırsın. Sonra dersin ki lan ben o kadar video izledim. Hiç anlatılanlarla bunlar birbirini tutmuyor. E tutmaz tabii ki. Çünkü anlatılanlardan bir film izlemek gibi, film izler gibi izlediğiniz zaman gaza gelirsiniz. Böyle süpermen muamelesi yapılacak falan zannedersiniz. Geldiğinizde hayal kırıklığına uğramanız kaçınılmaz. Ee, ben ekonomik boyutundan fayda göreceğinizi söylüyorum ama psikolojik olarak e, çok iyi bir kadroya gelirseniz kalırsınız. Kadroya kalmasanız bile memnun olursunuz. Her sene gelirsiniz oraya. Ama iyi bir kadroya denk gelmezseniz, iyi bir müdür şef olmazsa ebenizi öperler. Sektörden nefret edersiniz. Bunlarla ilgili konuşabileceğim yüzlerce binlerce şey var. Ha diyorsunuz ki sezon bitti, kışın ne konuşacağız? Kışın bunları konuşacağız. Takipte kalın bakalım. Bak neler var anlatacağım sizlere. Neler var neler. Onun için turizm sektörü yavşak bir sektör. Dışarıdaki mağazada çalışan esnaftan bahsetmiyorum ya da dolmuş şoföründen, otobüs şoföründen bahsetmiyorum. Onlara da gelecek sıra. Ama bu sahil bölgelerindeki insanların, esnafların ve e, turizmde çalışanların, otelcilerin hal, hareket, hal ve gidişleri eskiler. Sıfır. Eksi, eksi bir. Sıfır da değil. Sıfır da bir rakam. İşte Antalya böyle. Yağmur başladığı zaman saatlerce yağmur yağıyor. Biliyorum yani enteresan yerlerde, farklı farklı projelerde, çok ücra köşelerde, evinden, ailesinden çok uzak yerlerde, geceleri sabahlara kadar sekiz on saat belki on iki saat nöbet tutan güvenlikçi arkadaşlarım, kardeşlerim var. Muhtemelen beni de izliyorlardır. Hepimizin hayalinde şu var. İşte bir bankada ya da bir postanede ya da bir devlet kurumunda güvenlik olmak. Yani caminin içindeki hedefimiz o. Onun dışında olursa olur, olmazsa işte sitede güvenlik olmaya veya işte sanayide nöbet tutmaya devam ya da işte otellerde şurada burada. Bu işin en zor tarafı geceleri. Geceleri nöbet tutmak. Uykusuzluk bir taraftan. İnsanlar böyle işte açlık bir taraftan. Adamın interneti yoktur. Bak bu çok önemli.
İnterneti yok adamın. Belki getireceği işte iki tane po- alacak, iki poğaça alacak parası yok. Veya tek poğaçayla simitle geliyor. Tek başına yaşıyor veya ailesiyle yaşıyor. Ekonomik durumlar belli zaten. Böyle arkadaşlarımız vardı. Adam bir tane portakal mandalina, yanına bir tane de poğaça yapıyordu yenge hanım. Öyle geliyordu. E, kulübede de iyi kötü sallama çayı bir şeyleri var. Şeker meker getiriyoruz. Ben getirmesem başka arkadaş getiriyor. Öyle aramızda böyle arkadaşlarımızı idare ettiğimiz çok oldu. Gariban adam. E, güvenlik olarak güvenlik olmasa gidip başka yerde çalışamaz yani belli. E, işte zor yani bu iş zor. Bu işin geceler, gece nöbetleri zor. E, bu işin garibanı çok. Sahipsiz insan çok. Niye garibanı çok diyorum? Yani hiçbir iş yapamayan genelde Türkiye'de güvenlik olduğu için genel olarak söylüyorum. Bakıyorsun, konuşuyorsun. İşte orada çalışmış, burada çalışmış, tutunamamış, biraz kafa kırık, biraz ailevi sorunları var. İşte anne baba diyor ki ya tamam sen diyor artık diyor otuzuna geldin. Orada burada çalıştın, tutunamadın. Gel bir sertifika al da bir güvenlik ol. İşte bizim mahallede falanca abimiz var tanıdık. O da sana bir iş bulur. Sitede, sanayide şurada burada. Zaten sanayi güvenliği banko. Ondan sonra orada çalışırsın diyor. İşte iyi kötü de evlendiriyorlar halasını, kızı, amcasının oğluyla. Bayanlar için geçerli. Öyle gidiyor, meslek sahibi oluyor. E, işsizler için bulunmaz bir fırsat güvenlik işi. Ama bu işin içerisinde de tabii bir tık üstü turizm sektörü. Bura, diğer projelerden çok farklı. E, bu ortama alışırsanız, lojmanına alışırsan, müdürüne, şefine alışırsan, ortamı da işte şansınıza iyi bir ortam denk gelirse hem sezonu bitirirsiniz, belki kadroya kalırsınız. Kadroya kalamazsınız bile, yani şirketlere bağlı olarak çalışsanız bile en azından bir açık kapınız olur. Mart'ta, Nisan'da, belki Şubat'ta daha erken çağırırlar. Şubat'ta, Mart'ta sizi tekrar çağırırlar. Hem bir çevreniz olur. İşte bir arkadaşınız gelir başka bir otele gider, orada iş bulur falan derken e, camiayı tanıdıkça da sizin alternatifiniz çoğalır. Alternatifiniz çoğaldığı zaman da işte e, o kadrolu güvenlik bulma işi daha da kolaylaşır. Da ama şu var, benim gördüğüm bu iş, bu sezonluk oteller artık sezonluktan çıkacaklar. Kendilerini yavaş yavaş bunu hazırlamaya başladılar. Hükümetin de politikası bu yönde. Duyduğum kadarıyla, yani camianın içinde duyuyoruz. Belki sizin çoğunuz dışarıda bunları duyamıyorsunuz ama artık on iki ay, on bir ay, on iki ay oteller e, yurt dışından misafir kabul edecek. Ama bu pandeminin Covid on dokuz, Covid Çorum diyoruz biz, on dokuz Çorum plaka. Covid on dokuzun pandeminin bitmesi lazım. Ona rağmen dolu anasını satayım. Bak bugün itibariyle yedi yüz sekiz yüz misafir var. Kasım'ın dördüne beşine kadar da otel dolu yani. <laughs> Gitmiyor yavşaklar. Havalar güzel. E, otel ucuz. Günlük kırk elli euroya geliyorlar. Sen seneye nah gelirsin elli euroya.
Sen ana kapıdan almayız lan elli euroya. Al. elli euroya valiz mi alıyorsun sen? Dışarıda valiz satıyorlar elli euroya. Uyduruk valizler. Biraz tarhana çorbası gibi oldu video. Her şeyden konuşuyoruz. Böyle daha iyi, her şeyden konuşalım. Her şeyden fikrimiz olsun. Konuşmak iyidir. En çok kitap okuyan, en çok film izleyen, en çok haber izleyen departman Türkiye'de hangisi derseniz bence bir güvenlik, iki hemşireler. Gerçekten bu nöbet işinin burada faydası var. Ben çok fazla kitap okumuyorum ama okuyan arkadaşlarımız var. Adam nöbette usanmadan açıyor kocaman kocaman kitapları. Sabaha kadar kitap okuyor. Özellikle bu site güvenliklerindeki arkadaşlarımız. Hastanelerde falan bazen işte arkadaşımız var. Bayan arkadaş çayını çorbasını içmeye gidiyoruz. Kıza bakıyorum, ne zaman gitsem kitap okuyor yani. <laughs> Bıkmadan usanmadan. Yani bizim departman bakma maaşı az. İşte böyle işsiz adamların tercih ettiği bir sektör. Ama e, okuma yazma oranı yüksek. Kafa çalışıyor, bakıyor, ediyor, takip ediyor. Bu boş zamanlarında ne yapacak adam sabaha kadar? Porno bile izlese faydalı yani. Bir şey izliyor, bir şey izlemesi lazım. Boş durmuyor adamın eli. Nasıl? <clears throat> Ne kadar ayıp şeyler değil mi? Böyle bizim kanalımızda her bok var. Bakmayın ayıp mayıp. Ayıp falan değil arkadaşlar. Adam amcasının kızına tecavüz ederken, mahalledeki köpeğe tecavüz ederken ayıp olmuyorsa bizim bunları konuşmamız çok normal şeyler. Çok da kapalı olmaya gerek yok. Çok da kendinizi içinize kapatmayın. Çok da fazla arabesk psikolojisinde takılmayın. Arabesk dinleyin de arabesk psikolojisinde takılmayın. Dediğim gibi Türk erkeği daha içine kapanık, kadınlar daha özgür, daha mantıklı, olgun. Ama erkekler daha geç olgunlaşıyor. Akıl mantık yerine kırktan sonra oturuyor, oturuyor. Ama bazı konularda da iş işten geçmiş oluyor. İşte buralarda manita yapıyorsun, Rusça öğreniyorsun, İngilizce öğreniyorsun. Artık oteldeki hangi sektörde Rus mu Alman mı geliyor, hangi otelde hangi milletin insan geliyorsa ona göre kendini geliştiriyorsun. Dolayısıyla her haline bu yansıyor. Adam manita yapıp sezon bittiğinde manitasının yanına gidenler var. Yani bunlar emekli oluyor arkadaşlar. Birçok arkadaşımız var. Oradan gelen bayanlarla evlenen, çoluğa çocuğa karışan. Değil mi?
Konuştukça tanış, tan- tanıyorsun o insanları. İnancını, kültürünü, adetlerini, örfünü, ailesini. Yani geriden biz ne yapıyoruz? Mini etek giymiş, işte poposunu görüyorsun, kıçını başını görüyorsun. Ay amına koyayım ne güzel kadın ya diyorsun. Biz insan mıyız? Ben hep söylerim ya. <laughs> Biz bunlar insan mı ya falan diyorsun. Ama işte onlar görüntüden ibaret değiller yani. Yani orospu değiller. Affedersiniz. E gavur, gavurun öyle gezmesi normal. Sokakta da öyle geziyor. Evde de öyle yaşıyor. Biz kendi ailemizden, çevremizden öyle insanlar görmediğimiz için doğal olarak inancımızdan, kültürümüzden kaynaklanan bize onlar enteresan geliyor. Onların içi de böyle zannediyoruz. Değiller. Bu konuyu ileride konuşalım hocam. Ay, Rus devuşkiler candır. Yorgunluk çöktü. Çay iç, çay iç. Ulan prostat olsan iyileşirsin ya şurada. Çay içmekten yemin ediyorum var ya. Meyve getirdik, meyvemizi de yemedik. Armut aldım yemekhaneden. Misafirlerin olduğu bölüme gittim, aldım iki tane. Misafirler güzel yemek yapıyorlar. <laughs> Misafirler insan değil ya. Onlara güzel yapıyorlar. Otel personeline mokoko. Oradan kaçak yemek alıyorum bazen. Çorba morba, işte tatlı matlı iyi oluyor. Evet, son günleri böyle değerlendirelim. Şu yurt dışına gidelim gelelim inşallah, orada da güzel videolar çekeceğiz. Affedersiniz. Sonra geldiklerinde sonra bir değerlendirme yaparız tekrar karşılıklı. Her zaman dediğim gibi eski arkadaşlarımızdan, abilerimizden yorum, tavsiye bekliyorum. Katılımcı olmanızı istiyorum. Yeni arkadaşlarımızdan da tabii ki katılımcı olmalarını rica ediyorum. Her şeyi anlattığımı düşünmüyorum. Kendi sektörümüzle alakalı, turizm sektörüyle alakalı her şeyi anlattığımı düşünmüyorum. Anlatamayız da, gücümüz de yetmez. Ama elimizden geldiğince, dilim döndüğünce bazen not olarak, bazen kendi doğal olarak konuşma seyrinde bir şeyler paylaşmaya çalışıyorum sizlerden. Sizlerle. Sizlerden de merak ettiğiniz şeyleri yorumlar bölümüne yazmanızı istiyorum. İstiyorum lan. Abone olun. Arkadaşlarınıza tavsiye edin.
dokuz yüz bine yakın özel kimlik kartı alan, almış olan arkadaş var. Bay bayan. Mevcutta çalışan iki yüz elli bine yakın ortalama. Belki iki yüz altmış bindir. Ve bakıyorsun tabi düzenli olarak girenler çıkanlar şu anda kurslardan hala halihazırda kurslardan mezun olanları saymıyorum. Ama pek internette bu tür mesleğimizle ilgili çekilen videolarda, kanallarda ben izlemiyorum son iki yıldır. İlk zamanlar izliyordum video çeken güvenlikçi arkadaşları da. Pek katılımcı olduklarını düşünmüyorum. Merak mı etmiyorlar yoksa bilgileri mi yok anlamıyorum. Yani YouTube'da sadece ya da internette, internet sadece porno iz-, izleme mecrası değil arkadaşlar. İşte arkadaşlarınızı tavsiye edin böyle videolar çeken birileri var diye. Sadece beni değil diğer arkadaşlarımız da aynı şekilde. Belki sizlerin de arasından böyle videolar çeken, çeken kardeşlerimiz, arkadaşlarımız çıkacak. Karşılıklı paylaşarak hem bu kanalı büyütelim hem de işsiz güçsüz birçok arkadaşımız var. Gelsin buralarda ekmek yesin. Ekmek yesin kardeşim benim. Ne yapalım? Ben bir dışarı çıkayım bakayım. Ne var ne yok. Bir görüntü yapalım. Değil mi? Bizim mesleğimiz görüntü yapmak bir yerde. Bak bununla da ilgili konuşayım.